Kör gözleri sessiz kaldı, söz söyleyemedi. Göç kapılarını kodladılar, korktular, tohum olamadılar, toydular. Netice şu, ayırmadık onları. Hepsi bire hizmet için bize geldiler. Ve biz öz köklerini göz, söz, öz kültü ile göreve aldık. Yirmi dünya bire hizmetçidir. Birinden insanlığı kodlayıp kayıtsızlaştırırsak her birinde insanlık kodlardan çıkar, kayıtsızlaşır. Bu çalışmalarla biz tümünü teklikle kodlayacak tohumlayışı devreye aldık. Hepsinin kendini kaynakta, kelamda, hakta koruması için yaptık bunları. Muradımız tüm insanlığın hırsı aşmasıdır. İkmalini tamamlaması için buradayız. İnsanlık kendi ikmalini tamamlayamazsa biz devreye ineriz ve onun ikmalini tamamlatırız. Dünya insanlığı için buna gerek duyduk ve geldik. Her şeyden öte mahrekte hırsı aşmaları için koca bir tohum ektik dünyaya. Öfkeyi aştıkları an o tohum kodlayıcı olacak ve koruyacağız onları. Kiri temizleyecek güçteyiz ama kirli olan kendini anlamalı ve kirini hakkıyla hak olup temizlemelidir. Eğer biz her birini yıkayıp temizlemeye kalkarsak anlayın ki sonsuzlukta bu iş devam eder. Bu nedenle biz insan kapılarında herkesin kendini yıkaması, temizlemesi ve toprağın top, toprağına varması için kelam oluyoruz. Huruç halindeyiz. Kimseyi kırmaya niyetimiz yok. Kendini bilen hak ettiğini dinleyecek. Kemal olacak, kalem olacak. Merdivenin en üstünde ve en altında olacak. Ama bilmeyen, kelamı kodlayamayan yukarının en yukarısıyım sanacak ve kardeşliği kontrol etmek isteyecek.
İyi bilin ki kardeş kendini dinler, diller ama kulluk yapamaz. O kardeştir ama kardeşini kayıtlara alamaz. Kıran kırılan olur, kırdırır yarını, huzursuzluk yapar. Affolur ama af olacaksa hak olamaz. Bütün bunları iyi kavramak gerekir. Biz yaptık, oldu, affolduk. Bu kadar basit olmadığını insansıların anlamaları gerekir. Verin, alın. Herkes bunu yapar. Verip alır ama veren kelam olup verdiği o yaşamı kendinde kelam olup aldığında hakkın kapısına varır. Ve der ki ben verdim, hak ettim. Ama verir ve der ki ben her şeyimi sana verdim, ben seni kendime köle yaptım. Yok, yok canım yok. Bu değil gerçek. Siz bu amaçla veriyorsanız anlayın ki sistem sizi kodlamayacak. Sizi kalemle dinlemeyecek. Herkes size kelam olmayacak. Çünkü siz size gerçek olmayan bir şevk ilmiyle iyilik yaptınız. Ama o iyilik şarkıda kulluktur ki siz herkesi kelama kul yaptınız. O zaman siz kurtarıcı değil, kurtul, kurtarılan olursunuz ancak. Ben dünya insanlığına kantar vermem. Eğer versem insansılar kendilerini değil herkesi tartmak isterler. Ben insansılara imparatorluğun ilmini veririm ve derim ki anlayın. Ama aklın kalemini hak edin, hak olup anlatın. Bugün planette bu ruhsuz ilim herkesin kelamı olacak belki ama ruhla kodlanmayan ilim aklın kalemi olmayacak. Buna gerek var mı? Var. <coughs> Bire hizmetçiyiz ama biz ruh haliki ve ruh hakikiyetiyle çalışırız. Ruhsuz olana ilim diriliğini veririz ve deriz ki oku. O okumak ister ama ruhu yoksa okutamaz bile o yaşam sahasını. Der ki ben anlamaya çalıştım ama hiçbir şey anlamadım. Yok ki bilgi.
Bunu der. Ben de sormam, sen niye anlamadın, niye an- anlatmadın kelamı diye. Bilirim ki o okuduğunu anlayamamış. Yaşamına hak olup halik kılamamış. Tohum olamamış. Muradı yoğun ilim ama kelam olamamış ki ilim olsun.